Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hocalarımız, çok muhterem misafirlerimiz, Fatih Medreselerinin düzenlemiş olduğu Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor konferansına uzak yakın demeden katıldığınızdan dolayı Mevla Teala cümlenizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Benim adım Mahmut Uslu. Fatih Medreseleri Fatih Merkez Şubesi'nde hafızlığımı bitirmiş, Arapça hazırlık okumaktayım. Sizlerin duası Allah'ın izniyle inşallah hoca olacağım. Ben de sizlere bugün burada sevginin, şefkatin, merhametin en güzel örneği olan sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklara karşı davranışını anlatmak istiyorum. Mevla Teala anlatılanlardan istifade etmeyi nasip etsin inşallah. Yüce Mevlamızın sevgilisi, hayat rehberimiz, Efendiler Efendisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberlerin en üstün olduğu gibi en büyük devlet başkanı, en müşfik aile babası ve çocuklara karşı insanların en merhametlisidir. Hazreti Peygamber'in merhameti, sevgi ve şefkati, gayrimüslimlerin de çocukları dahil olmak üzere bütün çocukları kucaklamıştır. Çocuklarla her fırsatta ilgilenmiş, şakalaşmış, gördüğünde onlara selam vermiş, hal hatırlarını sormuştur. Bu arada kusurlarını da hoş karşılamış, hasta olduklarında ziyaretlerine gitmiştir. Gayrimüslimlerin çocukları da Hazreti Peygamber'in şefkat deryasından nasiplerini almışlardır. Hazreti Peygamber'in yakın çevresindeki çocuklarla ilgi alakası doğumdan itibaren başlar, mezara kadar devam ederdi. Çocukların kulaklarına ezan okur, onlara isim takar. Önceden kötü isim takılmışsa onu da değiştirir. Onlar için akika kurbanı bile keserdi. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde el veledu raihatül cennet, çocuk cennet kokusudur buyurmuştur. Hatta Peygamberimiz torunlarına reyhanlarım diyordu. Reyhan çok güzel koku veren, görünümü iç açıcı ama bakımı çok fazla gayret isteyen bir çiçektir.
Peygamberimiz o çiçekleri büyütmekle vazifeli anne ve babalara çiçekleri için tavsiyede bulunuyor. Çocuklarınıza iyi davranın, onları iyi terbiye edin. Allah Resulü bir gün torunlarını öpüp okşarken bir bedevi huzuruna gelmiş ve hayretle benim 10 çocuğum var, onlardan biri de dahi öpmüş değil mi dedi. Bunun üzerine rahmet peygamberi, şayet senin kalbinden Cenab-ı Hak merhameti söküp atmışsa ben ne yapabilirim buyurdu. Ve ilave etti. Men la yerhamin nase la yerhamullah. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Efendimiz hiçbir çocuğa tokat dahi atmamıştı. Hazreti Enes bütün çocukluğunu Efendimizin yanında geçirmesine rağmen tek bir kötü söz veya fiske yememişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir bayram namazından sonra mescitten çıktığında çocukların neşe ve sevinç içinde oynadıklarını gördü. Fakat bir duvarın dibinde perişan olmuş, üstü başı yırtık ve üzüntülü bir çocuk duruyordu. Efendimiz doğruca onun yanına gitti. Yavrum, niçin üzgünsün? Niçin arkadaşlarınla oynamıyorsun dedi. Çocuğun babası Uhud Savaşı'nda şehit olmuştu. Annesi de başka biriyle evlenince çocuk sahipsiz kalmıştı. Bunun üzerine rahmet peygamberi, ben baban, Ayşe annen, Fatıma kardeşin olsun ister misin dedi. Çocuk sevincinden uçacak gibiydi. Nasıl istemem, nasıl istemem ki ya Resulallah dedi. Efendimiz çocuğu alıp eve götürdü. Üstünü başını değiştirip karnını doyurdu. Sonra çocuk sevinerek sokağa çıkıp oynayan çocukların arasına karıştı. Arkadaşları merakla neler olduğunu sordular. Çocuk, Resulullah babam, Ayşe annem, Fatıma kardeşim oldu dedi. Diğer çocuklar gıpta ederek keşke, keşke Resulullah bizim de babamız olsaydı dediler. Bir savaş esnasında birkaç çocuk çarpışan iki taraf arasında kalmış ve ölmüşlerdi. Hazreti Peygamber bundan haberdar olunca büyük üzüntü duymuştu. Ashab Peygamberin üzüldüğünü görünce, ey Allah'ın Resulü, neden bu kadar üzülüyorsunuz? Nihayetinde bu çocuklar müşrik çocukları değiller mi dediler. Bunun üzerine rahmet peygamberi şöyle buyurdu. Bu çocuklar müşrik çocukları da olsalar insandır. Bugün sizin Hayırlı olanlarınız daha önceden müşrik çocukları değiller miydi? Dikkat edin, kesinlikle çocuk öldürmeyin. Unutmayın ki her can Allah fıtratına göre yaratılmıştır buyurarak bugünkü dünyamızın en temel problemlerine ışık tutmuştur. Siz hiç kuşu ölen bir çocuğa taziye ziyaretine giden başka bir önder duydunuz mu? Ey zamanın anne ve babaları, siz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklara karşı davrandığı gibi davranabiliyor musunuz? Ey ümmeti Muhammed, sevginin, şefkatin, merhametin en güzel örneği olan sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir eksiği yoktur. Sadece onu insanlığa iyi tanıtmak ve iyi anlatmak vazifemiz vardır. Bunun da en güzel yolu en sevgili yaşatmaktır, yaşatmaktır, yaşatmaktır. Beni dinleme nezaketinde bulunduğunuzdan dolayı Mevla Teala cümlenizden razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet eder ve Allah'ın selamıyla selamlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
fmhaber.com.